Efendim merhabalar. 2025 yılı geldi. 2025 yılında sıfır ve ikinci el otomobil piyasasında neler olacak, lafı dolandırmadan kitabın ortasından, bizde öyle laf kalabalığı yok. Hadi geçelim, sımsıkı bir otomobil piyasa videosunu yapalım. 2025 yılında bizleri neler bekliyor? Abone olan eller dert görmesin. Hadi kardeşim gel aramıza katıl. Senle beraber daha büyük, daha çok sesimiz duyulacak. O yüzden severek izlediğiniz gibi abone olarak izlerseniz daha geniş bir kitleye ulaşma şansımız doğar. Piyasa videomuz başlasın. Bugün açıklanan %44 oranında motorlu taşıtlar vergisine zam gelmiş. Gerçekten işte otomobil piyasasını anlatacak bundan daha iyi bir alan yok. Bütün günahın, bütün vergilerin toplanma tarafı otomobile gelince otomobil fiyatları ÖTV yani özel tüketim vergisi o kadar yüksek ki otomobildeki fiyat yüksek, vergiler yüksek. O da inanın hani ikinci evi olan üçüncüyü çok rahat alıyor, üçüncü evi olan dördüncüyü güle oynaya alıyor ama hiç otomobili olmayan dar gelirlilerin iki elini başının arasına koyup ya ben nasıl araç alacağım diye düşünüyorlar. 30-35 yaşındaki otomobiller 400-500 bin liralar hala, bakın 2025 yılına giriyoruz. 2000 yılında milenyum çağına girdik. 2025 yılına kadar geldik. Hala ülkemizdeki özel tüketim vergisi adı altındaki ÖTV fiyatları otomobilin zaten başlıca fiyatlarının artmasını, ülkemizdeki otomobil endüstrisinde alışa gelmiş 100 yıldır fiyatları hep yukarı çıkartmasıyla insanımız otomobil almak için çok zorlanıyor. Bir süredir biliyorsunuz Çinli markaların ülkemizdeki yapmış olduğu bazılarının yatırım, bazılarının da otomobil satışlarıyla rekabetin artması bizim lehimize oldu. Onların bile açıkladığı rakamlar ülkemize uygun. Yani bu ülkede otomobil satacaksan kardeşim, hatchback satacaksan şu fiyattan, sedan satacaksan bu fiyattan, C-SUV satacaksan bu fiyattan. Bak bunun altına bu piyasaya girip piyasayı bozma, piyasayı düşürme. Hani bazı sektörlerde vardır, ucuz satan esnafı döverler böyle. Sen niye piyasayı bozuyorsun gibi. Türkiye'nin bir oturmuş, klasikleşmiş, verem kanser bir otomobil sektörü var. Gerçekten bak dürüstçe yorum yapmak lazım. Ya kardeşim bu nedir? 2025 yılı içten yanmalı otomobiller, fosil yakıtlı otomobillerin tarih olup elektrikli otomobillere çevrildiği bu günlerde, dönüşümün bu kadar hızlı olduğu günlerde, üretimin çok hızlı olduğu günlerde bir insanın otomobil sahibi olması için 2 milyon liralarda orta sınıf bir otomobile ulaşması, aynı zamanda sıkı para politikasında, aynı zamanda Faizlerin bu kadar yüksek olmasında, aynı zamanda insanımız zaten ancak aldığı maaşla günlük yaşamını çevirebiliyorken gerçekten çok zor. Otomobilde biliyorsunuz bir süre önce bir yasa meclise sunuldu. Dendi ki 25 yaşındaki otomobiller hurdaya ayrılacak. Yerli olmak şartıyla da ÖTV'siz otomobil gelecek. Yani bunu yasalaştırın, yasalaşsın, bizler talep edelim. Bakın Türkiye'de binici, vatandaş, oy veren, seçmen talep ederse bazı şeyler olur. Bizler de talep etmiyoruz. Ya böyle gelmiş böyle gider bir kitlemiz var. Türkiye'de yükselen bir fiyatın düştüğünü gördünüz mü? Hiçbir şey düzelmez. Böyle kötümser, karamsar da bir vatandaş kitlemiz var. İşte bu sektör, bu otomobil endüstrisi de o zaman böyle gelmiş böyle gider. Senin beyninde bu çaresizliği kabul ettiğin zaman kardeşim işte hiçbir şey düzelmiyor. Düzelmesi için bir şey yapılmıyor. Biz ne diyoruz hep? Kampanyalar gelsin, daha fazla marka Türkiye pazarına girsin, rekabet şartları oluşsun. İnsanlar eskiden senede 2 kere otomobilini değiştirirdi. Markadan sıkılırdı, başka bir markaya gidebilirdi. Senelerdir, 4-5 yıldır insanlar ikinci el bir otomobilini bir başka otomobille bile değiştiremiyor. Manipülasyon, spekülasyon daima daha kötü olacak diye fiyatları arttırdıkça arttırdılar. İnsanları korkuttukça korkuttular. Biz otomobil dünyası olarak hep şu otomobildeki klişeleri, ezberleri bozmak için elimizden geleni yaptık. Bakın 2025 yılına doğru gidiyoruz. Yani olumlu olan şeyleri de olumsuza çevirmeye çalışıyoruz. İyi giden şeyleri kötüye gitsin isteyen bazı kişiler var. Kardeşim insanlar 2023-2024 yılında ailelerini alıp da gönül rahatlığıyla bu ülkede lokantaya gidip yemek yemedi. Bir mağazaya girip üstüne başına alamadı ya. Çünkü öyle noktalara getirdiler, öyle fiyatları öyle bir yere koydular ki ne dolar, ne euro, ne enflasyon, hiçbir şey yok. Fırsatçılıkla dolu bir 2023-2024 yılı geçirdik. Bugünlerde sıkı para politikasının etkisiyle bunun etkisinin sönümlendiği, daha daraldığını gözlemliyoruz. Rekabetin artmasıyla beraber 2025 yılının otomobil piyasası için çok daha iyi geçeceğini düşünüyoruz. Bizler geçen sene demiştik ki bakın bu sürdürülebilir bir şey değil. Bu böyle devam ederse bugün sadece satıcılar mutlu, yarın hem satıcılar hem de alıcıların mutsuz olduğu bir döneme doğru gidiyoruz dedik. Otomobil ülkemizde 30 yaş üzeri oldukça geniş bir kitle var.
Genç nüfusta giderek eksiye düşüyoruz. Türkiye çok genç bir nüfusa sahip. 196 ülke içerisinde çok genç bir nüfusu vardı. Artık bu pozitif durumdan ters yöne doğru eğiliyoruz. Ama orta yaş nüfusta çok çok fazlayız. Bu da talebi oluşturuyor. İnsanlarımızın büyük şehirlerde, nüfusumuzun %70'inin üzerinde büyük şehirlerde yaşadığını da göz önüne alırsak talep artışını beraberinde getiriyor. Bu da tüm bu olumsuzluklara rağmen satış rekorlarının gelmesini sağlıyor. Bakın bu senede 1.2 milyon sıfır otomobil satılmış. İkinci eldeki satış adedi de 7 milyon adeti bulmuş. Ama hala ülkemizde otomobil almak için bekleyen, otomobil fiyatlarının sönümlenmesiyle otomobil sahibi olmak için sırada bekleyen, aldığı maaşla ancak geçinebilip kenara akçe koyamayan, krediler de kapalı olduğu için otomobile ulaşamayan çok büyük bir yığın var. O yüzden işte otomobilde 2023-2024'ün bu saydığım olumsuzluklar sadece otomobilde değil. Bakın arkadaşlar, otomobilin yedek parçasında, otomobilin parça fiyatlarında gerçekten enflasyonun üstünde bir fiyatlandırma var. Aynı zamanda akaryakıt giderlerimiz çok yüksek. Aynı zamanda gıda enflasyonu çok yüksek, tekstil enflasyonu çok yüksek ve aldığımız maaşlar ancak günlük hayatımıza yetiyor. Bu bir süre sonra insanlarda daralmayı getirecek demiştik. Biliyorsunuz iki tekerli motosikletler aldı başına gidiyor satışlarda. İnanılmaz derecelerde satmasının sebebi 150-200 bin liraya otomobiller yok. Varsa da yürüyemeyecek durumda. 200 bin lira en azından bir motosiklet alırım. Taşıt olarak beni A noktasından B noktasına götürür diyen bir genç kuşağımız var. Gerçekten ülkemizde Hindistan olma yolunda gidiyoruz. Garip garip motosikletleri, mobil araçları panel van takıp trafikte görüyoruz. 35-40 yaşındaki otomobillerin en ufak bir kazada ikiye bölünmesi insanımızın çaresizliğini gösteriyor. O yüzden sesimizi yükseltip, sesimizi bir arada tutup şu yasanın meclisten geçmesini talep edip istememiz lazım ki gerçekten bu otomobildeki çağ dışı otomobiller trafikten bu şekilde toplansın. Nedir o işte? Trafikteki 25 yaş üzerindeki otomobillerin yerli otomobillerle dönüşümü. Bu da ÖTV'siz otomobile binmemizi, daha uygun şartlarda dar gelirli kişilerin otomobil sahibi olması demek. Bu haklı bir gerekçe. Bu çok tabii bir gerekçe. 2025 yılının Türkiye'sinde gerçekten otomobil fiyatlarının alt gelir ve orta gelirlerin artık çok çok uzağında kaldığı gerçeğini görüyoruz. Elbette ki ülkemiz 90 milyon gibi çok geniş yelpazede ekonomik derecelerde kişileri barındırıyor.
Birisi hiç fiyat bakmadan istediği bir yerden istediği alışverişi, istediği otomobili, istediği konuta elde edebilirken halkın bir bölümünün buralardan çok uzak, çok kopuk olduğu gerçeğini de görmemiz gerekiyor. Otomobil bir ihtiyaçsa A noktasından B noktasına bizleri taşıt olarak götürmesi gerekiyorken üzerindeki vergi yükleri, üzerindeki efendim fazla köpürtülen fiyatları, herkesin aynı mesleğe çok çok ilgi gösteriyor olmasıyla beraber birçok sebepten ötürü elbette ki lüks sayılıyor ve fiyatları böyle artık insanların ulaşamayacağı noktalara geldi. En azından büyük bir kesimin ulaşamayacağı noktalara geldi diyelim. Sebepsiz yere fiyatı yükseliyor. Dolar, euro kuru artmasa bile fiyatı yükseliyor. İnsanlar faiz kararlarından sonrası için endişeleniyor. Bakın faizler şimdi %50'de sabit tutuluyor. Yarın bir gün faizler düşmeye başlarsa biz bu fiyatları ararız gibi insanlar bugün alamadıkları çaresizliği. Bakın çünkü neden alamıyor bugün? Bugün krediler kapalı. Krediler ucuzlarsa, kredilerin önü açılırsa, faizler düşerse o gün faizler düşük olduğu için kredi kullanabileceğim ama bugünkü fiyattan alamayacağım. Bunun çözümü yok mu? Bu sesi duyuran biri yok mu diye insanlar bizlere yazıyor. Bizlerden bu sese kulak vermemizi istiyor. Bizlerden onların sesi olmamızı istiyor. Ya otomobil alacağım abi, ikinci el 400-500 bin TL bandında bir otomobil alacağım. Ama krediler çok yüksek veya kredi alamıyorum. Biliyorum ki faizler düşmeye başladıkları zaman benim 500 bin liraya almak istediğim araç 600 bin lira alacak. Biz bunu çünkü daha önce geçen senelerde konutta yaşadık. Konutta faizler düşmeye başlayınca 2 milyona sattıkları daireyi nasıl 3 milyona çıkardıklarını bir gecede çok iyi biliyoruz. Bazıları bu ülkeden amuduyla kazanırken bazıları ezilip ezilip kayboluyor. Bu gerçekliklere bakmamız lazım. Otomobilde, konutta, her şeyde ülkemizde belli bir tekelleşme var ve orada birileri dar bir kadro kazanıyor. Geniş bir kadroda artık aldığı maaşla zaten günübirlik aylığını, yaşadığı hayatı sürdürmeye çalışıyor. Nasıl kenara koyacak? Nasıl otomobilini değiştirecek? Hiç otomobili yoksa zaten onun işi daha zor. Türkiye'de hep büyüyen bir ülke olduğu için, gelişen bir ülke olduğu için bir önceki nesilden bir sonraki nesil hep şanslı olmuş. Daha kolay bir şeylere ulaşılı olmuş. Ama bugünkü çağda gerçekten bu son 4-5 senede gençler bir önceki yani babalarının, amcalarının yerinde olmak istiyor. Onlar alabilmiş ama onun çocuğu bugün artık bir otomobile ulaşmakta çok zorlanıyor. Bakın 100 yıllık ülkede bugünkü şartlarda artık otomobil sahibi olmak için babası almış, onun babası almış ama kendine sıra geldiği zaman öyle fiyatlara gelmiş ki ulaşamıyor, alamıyor, kredi şansı çok zor, kredilere ulaşamıyor. Bu sorunları biz 2025 yılında da dile getirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ben Aralık ayını kampanyalara ayırdım. Aralık ayında otomobil sahibi olmak isteyenlere otomobillerde kampanyaları bir bir videolarını sıraya getirdim. Biraz piyasa videosundan uzak kaldık. Ama bu sorunlar geçti anlamına gelmiyor. Bu sorunlar olduğu yerde duruyor. Otomobilde herkes goy goy şamata videolarının peşinde. Ama gerçekten çok fazla sorunu var. Çok fazla problemi var. Buralara da ender değinen kanallardan biriyiz. Değinmeye de devam edeceğiz. Çünkü otomobil dünyası hep söylüyoruz binicinin kanalı. Öyleyse o zaman biz bu sorunları dile getirmeye çalışıyor olacağız. Efendim çok fazla videoyu uzatıp sizlerin vakitlerinizi almayalım. Bugün 2025 yılı otomobil piyasası için dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bence 2025 yılında bulunurluk çok olacak. Markaların rekabeti çok olacak. Çok fazla araç markası bu rekabete katılacak. Katılmayanların kaybolacağı bir yıl olacak. Bakın sıkı para politikası 2025 yılında da devam edecek gibi gözüküyor. Bu olumlu şeyler bunlar. Enflasyonun sönümlendiği, düşmese bile resesyona girdiğini gözlemliyoruz. Korku pompalayanlar, galyana getirenlerden uzak durun. Onlar hep vardı zaten. Umuda sarılmaya çalışalım. Çünkü kötü günler geride kaldığı zaman hepimizin aydınlık günleri olacak. Buna inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.